Üçüncü mektup. Sevgili anacığım, babamın ahirete gittiği günden kısa bir müddet sonra kadastro gelmişti köye. Genel olarak bütün arazileri ölçerek tapulandırıyorlardı. Babamın emlakine sıra gelince İzzet ve Hakkı abimler sana danışıyorlardı. Nasıl paylaştıralım diyerekten. Sense beni hesaba katmayın. Nasıl paylaştırırsanız ben kabul ederim demiştin. Ben her türlü paylaşıma razıyım. Dünyanın malında gözüm yok. Bana bir pay ayırmasanız bile olur. Siz aranızda anlaşmaya varın. Ondan sonraları konu ne zaman gündeme gelse hep aynı anlayışı sergilemiştin. Rahmetli babamın günündeyken bile hep yerlerin paylaşımını ondan istemiştin. Hatırlıyorum o günlerde uzun zaman babacığımı zorluyordun. Evlatların hep fındık harmanına bakıyorlar derdin. Herkese bir parça ver ki onların da harmanı olsun. Senin eline bakmasınlar diyordun. Ve nihayet senin dediğin gibi oldu. Herkesin yerini babam göstermişti. O paylaşım şekli günümüze kadar gelmiş bulunuyor. Bazı hoyratça istisnalar hariç. Anacığım, senin elimizdeki bu miras hakkındaki sehavet anlayışın hayranlıkla anlatılmaya değer ve bütün vereselere bildirmemiz çok değerli tabii ki. Yüce Rabbim sana ve önceki giden tüm büyüklerimize rahmet eylesin. Sıkıntı ve darlıktan uzak günler geçirmenizi Allah Azze ve Celle nasip etsin. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız anacığım. Küçük oğlun Aydın.